Değerli bayilerimiz, sizler için hazırladığımız bayi modülü konusunda minik bir video hazırladık. Bu videodan yararlanarak portalın kullanımını, sipariş vermeyi, cari hesaplarınızı yönetmeyi kısaca anlatacağım sizlere. Öncelikle sisteme giriş yapmak için web sayfamızın sağ üst köşesinde bulunan üye girişi ikonuna tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınız zaman açılan ekranda size verilen kullanıcı adı ve şifreler ile burada yazarak giriş yapabiliyorsunuz. Sisteme giriş yaptığınız zaman karşınıza 4 bölümden oluşan bir sayfa geliyor. Birinci bölüm bekleyen siparişlerinizi, güncel bakiyenizi, ortalama vadenizi ve hızlı sipariş verebilmeniz için ikonu oluşturuyor. İkinci bölüm gaz grubunda vermiş olduğunuz dönemsel taahhütler ve gerçekleşen durumu özetini burada görebiliyorsunuz. En sağda ise bütün yılın toplamını görebiliyorsunuz. Üçüncü bölüm ise kaynak grubunda vermiş olduğunuz yine taahhüt, gerçekleşen, dönemlik olarak burada takip edebileceğiniz gibi en sağda toplam olarak bütün yılın taahhüt ve gerçekleşenini takip edebiliyorsunuz. Son olarak da alt kısımda duyurular kısmında sizlere özel yayınlanan duyurularımızı vesaire buradan görebiliyorsunuz. İkinci başlığımız ise ana sayfadan sonra cari hesap bölümü. Cari hesap bölümünde giriş yaptığınız zaman yine burada üst kısımda bekleyen sipariş tutarınızı, güncel bakiyenizi, ortalama vadenizi görebiliyorsunuz. Cari ekstrelerinizi buradan alabiliyorsunuz. Son 3 yılın, güncel yıl ve ondan önceki 2 yılın buradan seçerek ekstresini dışarıya aktarabileceğiniz gibi filtrede yapabiliyorsunuz. Fatura, ödeme, vade farkı, birim faturası gibi seçip listele yapabiliyorsunuz. Daha sonra bunu seçtiğiniz kriterlere göre dışarıya aktarıp Excel ortamına kullanabilirsiniz. Diğer başlığımız ise ziyaret başlığı. Ziyaret başlığında Sizlere müşteri temsilcilerinizin geçmişte yapmış olduğu ziyaretleri veya planladıkları ziyaretleri buradan takip edebilirsiniz. Burada liste çok uzun olacağı için filtre uygulaması yaptık. Tarihle ilgili bir listeleme yapabilirsiniz. Planlanan ziyaretler kısmında ise size hangi gün, kimin geleceği, hangi tarihlerde geleceğini buradan takibini yapabilirsiniz. Bir diğer başlığımız olan, bunu web sitemizden de aşina olduğunuz üzere ürünlerimiz kısmı. Ürünlerimize buradan ana başlıklardan girebileceğiniz gibi alt başlıkları da seçerek giriş yapabilirsiniz. Ürünlerimiz normal web sayfamızdaki gibi alt kategoriler. Burada sadece web sayfamızdan farklı olarak bazı özel ürünlerin burada listede eklenmemiş olabildiğini hatırlatmak isterim. Buradan herhangi bir ürünü arama yapabileceğiniz gibi soldaki menüden de alt kırılımlardan ürüne gidebilirsiniz. İlave olarak da şuradaki ürün arama kısmından ürün kodunu yazarak arama yapabilirsiniz. Yaptığınız aramanın sonucuna göre bu ürünü buradan adet belirtip sepete ekleyebilirsiniz. Farklı bir yöntemle de sepete ekleme var. Hızlı sipariş. Onu birazdan anlatacağım ama bunu da bilgi olarak buradan sepete ekle dediğiniz zaman buradan otomatik olarak sepete adeti eklemiştir. Sağ üst köşede burada sepet ikonunda bir adet kalem olduğunu buradan görebilirsiniz. Bir diğer başlığımız ise sipariş verme ekranımız. Burada yine giriş yaptığınız zaman bekleyen sipariş tutarınızı, sevk edilen sipariş tutarınızı ve sipariş ver kısmını görebiliyorsunuz. Buradan sipariş vere tıkladığımızda az önce ürünleri ziyaret ederken bu ürünümüzden 3 adet ekledik ve burada görebiliyoruz. Ayrıca buradan şu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Yeni satır ekle derim. 2601 ürünümü yazdığım zaman liste çıkacak. Burada zaten ürünü mavi renkli olarak görüyorsunuz. Enter tuşundan otomatik olarak adet alanına geliyor. Buradan da adet giriyorum. Enter'ladığım zaman bir alt satıra otomatik olarak geçiyor. Burada yanlış bir kodla ürün girdiğiniz zaman iptal et butonuna tıklayarak bu ürünü silebiliyorsunuz. Tekrar iptal et butonuna tıklayarak bunu silebiliyorsunuz. Burada iki türlü sipariş verebiliyorsunuz. Birincisi ürünlerden sepete ekle mantığıyla. İkincisi ise burada hızlı bir şekilde kodu yazarak zaten kataloglarımızda bulunan ürün kodları burada da aynı şekilde sizin de aşina olduğunuz kodlar burada da aynı şekilde giriş yapılabilecek durumdadır. Bu kodları örnekleyelim. 5301S ürünümüzü kodunu yazdım. Enter'a bastım. Adet bölümüne geldi. 10 adet yazdım. Enter'a bastım. Hiç mouse kullanmadan 2601 ürününü Enter'a bastım. 5 adet dedim. Enter'a bastım. Otomatik alt satıra hızlı bir şekilde geçiş yaparak siparişlerinizi, sipariş listenizi oluşturabilirsiniz. Listeyi girdikten sonra ödeme şeklini belirliyorsunuz bu alanda. Ödeme şeklinde 120 gün vadeli bir adet çek, 7 taksitle ödeme, 150 gün vadeli 3 adet sıralı çek veya nakit ödeme şeklini seçebiliyorsunuz. Nakit ödeme şeklini seçtiğiniz zaman ise burada ödeme iskontosunu anında görebiliyorsunuz. Burada işliyor. Biz buradan bir 120 gün vadeli çek olarak seçiyoruz. İkinci aşamada ise normalde biz sevkiyatlarımızı kargo, ambar veya İstanbul içi ise kendi sevkiyat araçlarımızla yapıyoruz bildiğiniz gibi. İstanbul içinde Yıldız Gaz İstanbul içini seçebileceğimiz gibi yine tercihinize göre buradan farklı kendi çalıştığınız veya size yakın olan bir kargo firmasının seçimini de yapabilirsiniz. Bunu seçimi tamamladıktan sonra orta kısımda eğer ürünü sevk edeceğiniz adres farklı bir yer ise bu kutucuğu işaretleyerek buraya sevk edeceğiniz firmanın, ürünün sevk edileceği firmanın gerekli bilgilerini dolduruyorsunuz. Daha sonra bu adresi tekrar kullanmanız için biz burada yeni adres ekleme kısmını yaptık. Yeni adresi seçip doldurduğunuz zaman adres başlığına yazdığınız ifade buraya kaydoluyor. Yani bundan sonraki aynı yere sevkiyatta adres doldurmanıza gerek kalmadan direkt buradan adresi seçebileceksiniz.
İlave olarak sipariş notları kısmını ekledik. Eğer herhangi bir not vesaire girmek istiyorsanız burada sipariş notu ekleme için tıklayınız kutucuğunu işaretleyip buraya notunuzu yazabilirsiniz. Bazı ürünlerimiz burada kod yok diyebilir veya yanlış kod yazımında bir karışıklığa sebep olursa onu buraya not olarak yazabilirsiniz veya acil notuyla iletebilirsiniz gibi notlarınızı iletebilirsiniz. Ben burada deneme siparişi açtığım için deneme siparişidir şeklinde notumu yazıyorum. Son olarak bu bilgileri girdikten sonra tüm alanları sipariş oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Ve siparişiniz başarılı bir şekilde oluşturulmuştur. Burada siparişi oluşturduktan sonra siparişlerinizin takibini yaparken sipariş olursa yaklaşık 20 ya da 30 saniye sonra bu siparişi sipariş başlığı altında bekleyen siparişler bölümünde göreceksiniz. Bakalım, kontrol edelim. Burada bekleyen siparişlere buradan tıklayıp girebileceğiniz gibi buradan da bekleyen siparişlere buradan tıklayıp girebilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bizim oluşturduğumuz sipariş buraya gelmiş. Bunun detayına baktığımız zaman ise detayda bu üründen 10 adet, bu üründen 5 adet ürün olduğunu görebilirsiniz. Toplam adetimiz bu. Kalan adetimiz bu. Toplam adet ve kalan adet kısmını şu şekilde izah edeceğim. Farklı bir sipariş üzerinden. Örneğin burada bekleyen siparişlerde bazı ürünler var. Sipariş tarihi eski ama halen bekliyor şeyler. Neden dolayı beklediğini görmek için, örneğin şu siparişimizin neden beklediğini görmek için detay kısmına dokunduğumuz zaman burada aslında birden fazla ürün siparişi olduğunu görüyorsunuz. Ancak farklı renkle burada belirtildiği üzere toplam 15 adet bu üründen, bu kalemden bir sipariş varmış. Halen 15 adeti bekliyormuş. Bu ürünümüzden ise 5 adet varmış. 2 adeti kalmış. 3 adet gönderilmiş. 2 adet kaldığı için burada farklı renkle ve adetsel olarak bunun gösterimini yapıyoruz. Aynı zamanda burada siparişin durumunu da görebiliyorsunuz. Faturası sevk edildi, faturası kesildi, siparişiniz hazırlanıyor gibi, işleme alındı gibi ifadelerle sizleri bilgilendirmeye Çalışıyoruz. Bu üründe dediğim gibi siparişlerde eksik olan adetleri buradan görebilirsiniz. Yine aynı şekilde bekleyen siparişlere ilave olarak da burada sevk edilen siparişler başlığımız var. Az önce gördüğünüz. Sevk edilen siparişleri yine ziyarette olduğu gibi filtre olarak burada mevcut bulunduğumuz ayın şey durumunu getiriyor. Siz geçmişi seçerek de buradan listeleyip geçmiş siparişlerinizi, sevk edilen siparişleri buradan görebilirsiniz. Buradan detaya tıkladığınız zaman ürünlerin neler olduğunu da inceleyebilirsiniz. Bir diğer başlığımıza geçeceğim. Burada kullanıcının size verilen kullanıcının yanındaki ufak ok işaretine bastığınız zaman kullanıcılar, üyelik bilgilerim, iletişim bilgilerini göreceksiniz. Burası size verilen normalde bir kullanıcı adıyla sisteme giriş yaptığınız zaman kendinize ait, çalışanlarınıza ait alt kullanıcıları açabiliyorsunuz. Nasıl açıyorsunuz? Kullanıcılar ikonuna tıkladığınız zaman burada size verilen bir ana kullanıcı burada mevcut. Yeni bir kullanıcı açmak istediğiniz zaman yeni ikonuna tıklayarak buradan kullanıcının posta adresini, kullanıcı adını, şifresini yazıp alt kısımda ise bu kullanıcılarınızın hangi alanlara girmesini istiyorsanız onu yetkilendirebilirsiniz. Tamamını da seçebileceğiniz gibi sadece sipariş başlığını görsün, sadece <clears throat> arama yapsın gibi seçeneklerle yetkilendirme yapabilirsiniz basit ve kolay bir şekilde. Bir diğer başlık ise burada kullanıcıların ilave olarak üyelik bilgilerim başlığı bulunuyor burada. Üyelik bilgilerinde ise firmanızın bizde bulunan ünvanı, adresi, elektronik posta adresi, vadesi, standart tanımlı vadesi, işte iskonto oranlarınız gibi bilgileri burada görebilirsiniz. Sağ kısımda ise hangi kullanıcı ile giriş yaptığınızı, test kullanıcısı diye ben şu an giriş yaptığım için burada test kullanıcısını görüyorum. Ve şifreyi biz normalde görünmeyecek şekilde yaptık. Buradan siz şifrenizi yazıp güncelle deyip değiştirebilirsiniz. Veya bu cari bilgilerinizde bir yanlışlık var ise sistemde de burada belirttiğimiz gibi satış@yıldızgaz.com.tr adresine mail atıp düzeltilmesini sağlayabilirsiniz. Son olarak iletişim bilgilerinde ise bizim web sayfamızla aynı olarak Yıldızgaz'ın normal iletişim sayfasındaki bilgileri burada görebiliyorsunuz. Burada özellikle üzerinde durmak istediğim konu şu.
Bütün sayfalarda, hangi sayfada, hangi başlıkta olursanız olun, mutlaka sağ alt köşede canlı destek ikonunu göreceksiniz. Herhangi bir sormak istediğiniz bir konu olduğunda, danışmak istediğiniz bir kod, ürün vesaire olduğunda bunu buradan rahatlıkla WhatsApp hattı gibi web sayfamızdan da bildiğiniz üzere WhatsApp hattımızdan iletişime geçip bize sormak istediğinizi, danışmak istediğinizi aktarabilirsiniz. Sistem bu şekilde. Herhangi bir sorunuz, isteğiniz, şikayetiniz olması durumunda müşteri temsilcinizle iletişime geçebileceğiniz gibi firmamız operasyon bölümüyle satış@yıldızgaz.com.tr adresiyle veya firma telefonlarımızdan bizimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Umarım kullanımla ilgili olarak tüm bayilerimiz için hayırlı olur ve işimizi kolaylaştırır. Hepinize teşekkür ederim. İyi çalışmalar.